Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ken P K X D videoma hoş geldiniz. Bugün P K X D'de yine bir dolandırıcılık yöntemi çıkmış arkadaşlar. Bundan bahsedeceğim. Yöneticiler de uyardı bu konu hakkında. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve hype puanları göndermeyi unutmayın arkadaşlar. Eğer hepsini yaptıysanız hemen videoya geçelim. Dolandırıcılar size herhangi bir yerden yazıyorlar ve diyorlar ki biz yöneticiyiz, P K X D'nin resmi ekibindeniz. Siz bize hesap bilgilerinizi verin, biz de size şöyle bir hediye verelim diyorlar. Arkadaşlar P K X yöneticileri ve Afterverse, e, yön-, Afterverse ekibi sizden asla böyle bir şey istemez. Yani size hediye vermek istiyorlarsa direkt hesaplarınıza tanımlar. Fakat kreatör haricinde bunu hiç kimseye yapmıyorlar arkadaşlar. E, veya bir yarışma düzenlerler, katılan herkese otuz elmas verir derler. P K X D ekibi sizden asla ama asla hesap bilgilerinizi istemez. Zaten, e, sizin hesap şifreniz veya hesabınızla ilgili, e, herhangi bir detay onların direkt olarak veri tabanında var. Yani isteseler şifrenizi görebiliyorlar. Hesabınız hakkında herhangi bir değişiklik yapabiliyorlar. Yani istediklerini yapabiliyorlar. P K X D'nin tek resmi hesapları Instagram'da bu hesaplar, TikTok'ta tek bu hesabı var. YouTube'da ise zaten YouTube'dan yazışma diye bir şey yok ama göstereyim. YouTube'da ise bu hesapları var. Facebook hesapları da varmış. YouTube hesaplarının açıklamasında gözüküyor. Ben kullanmıyorum. Siz de kullanmıyorsunuzdur büyük ihtimal. Ama yine de Facebook hesaplarını da şöyle göstereyim. Hesaplar bu arkadaşlar. Peki ya bir yöneticinin... Ya kafamdan geçmeseydim bari, bu ne ya? P K X D yöneticilerinin bir hesabı var diyelim. Size P K X D admin olarak yazdılar. Peki siz bunun gerçek olup olmadığını nasıl anlayacaksınız arkadaşlar? E, P K X D Universe, yani P K X D'nin resmi hesabı, onu takip ediyor mu diye bakın. Aynı zamanda YouTube'da gördüyseniz eğer, eğer, e, Instagram'da, TikTok'ta falan herhangi bir yerde gördüyseniz P K X D'nin resmi hesabı o yöneticiyi takip ediyor mu diye bakın. Eğer P K X D'nin resmi hesabı tarafından takip edilmiyorsa o sahtedir. YouTube'da da Admin ve Dritboy'um var arkadaşlar. Onların da yüksek aboneleri var gerçekten. Dritboy ama uzun zamandır video atmıyor Dritboy. Admin'in ise doğrulanmış rozeti var arkadaşlar. yüz binden fazla abonesi var. üç yüz bin falandı galiba. Arkadaşlar aynı zamanda Kapadokya için bir balon gelmesi çok güzel bir şey. Umarım Türklere özel bir güncelleme getirirler. Örneğin, e, Şey mesela yirmi dokuz Ekim gibi özel günlerde veya otuz Ağustos gibi özel günlerde umarım Türkiye'ye özel güncelleme falan gelir. Arkadaşlar yoğun hesabımı takip edebilirsiniz ve videoya hype puanları göndermeyi unutmayın. Sahte hesaplarıma inanmayın çünkü e, yani çoğu kişi diyor ki sen partide pam sarıyordun, seni gördüm partideydin falan. Ben ne zaman partide pam saradım ki? Gönderilerine bakın, takipçi sayısına bakın. Satiko ile fotoğrafım var. Bazı ünlü kreatörler tarafından takip ediliyorum. Yani bu tür şeylere bakın, e, gerçek hesabımı bulursunuz arkadaşlar. Zaten kreatör olmama az kaldı. Ben kanalda aktif değilim diye olamadım. Kreatör olmama az kaldı. Yakında e, sahtelerim yani neredeyse hiç olmayacak. Videomu beğenseniz videomu beğenmeyi, like atmayı, kanalıma isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.